Köle alıp satanınız var mı? Cariye edineniniz var mı? Bu kadar ayet boşa mı var bu o zaman Kur'an-ı Kerim'de? Nasıl uygulayacağız Nisa suresi yirmi beşinci ayeti? Allah kocaman bu kadar ayet indirmiş. Hür kadınla evlenemiyorsanız gidin cariye alın diye. Orada duruyor o ayet ve muhtemelen hatimle namaz kılarken de imam okuyor onu, siz de dinliyorsunuz. bin dokuz yüz yirmi üçte Atatürk Cumhuriyeti kurdu. Bizim köle pazarı Üsküdar'da, İstanbul'da o zaman kapandı, haberiniz var mı? Bu kölelik pazarının kapanmasını da Müslümanlar olarak biz tırnak içinde gavura borçluyuz. Onların insan hakkı. Evet. Abdülmecit döneminde bu Tanzimat Fermanı ile birlikte yenileşme hareketleri çerçevesinde buna bir engel olalım dediler. Şer-i şerife karşı mı çıkıyorsunuz? Kur'an'da, şeriatta bunun yeri var, cevazı var diye bütün köle pazarcıları isyan ettiler. Daha Cumhuriyet'le birlikte bu fasıl kapandı. Yani daha dün doksan beş sene önce kapandı bu iş. Köle ne demek biliyor musunuz? Mütekavvim mal demek. Yani alınabilir, satılabilir, kiralanabilir, devredilebilir, ortaklaşa mülk edinilebilir, miras bırakılabilir, her türlü kullanılabilir. Hatta bir kölenin üç tane sahibi olabilir, cariye hamile kalabilir, üç kişi de babalık talep edebilir, yazı tura filan atılabilir. Hocam abartıyorsun. Hiç abartmıyorum. Bak Serahsi'nin fıkıh kitabı Mebsut çevrildi. Gidin bakın onun kitabı Şerike bölümüne, manzarayı görürsünüz. Mideniz kalkar.